İstanbul Bağcılar'da akıl almaz görüntüler kaydedildi. İlçede Basın Ekspres yolunda Ayamama Deresi üzerinde bulunan demirden emekleyerek karşıya geçen vatandaşlar bu kadarına da pes dedirtti. Görüntülerin sosyal medyada yer almasının ardından elektrik kablolarının taşındığı demirler dikenli tellerle örtüldü. İlçede akşam iş çıkışı saatlerinde Basın Ekspres yolunda Bağcılar Mahmutbey'e geçmek isteyen vatandaşların üst geçidin uzak olmasını bahane ederek Ayamama Deresi üzerinden elektrik kablolarının geçişi için bulunan demirin üzerinden karşıya geçtiği görüldü. Biz gündeme dair haber ve bilgi içerikli paylaşımlar yapıyoruz. Sen de ailemize katılmak istersen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma lütfen. Ayrıca video hakkında görüşlerini yorumlar kısmında yazabilirsin. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle.